Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, karakter puanlama videosu ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hadi videomuza geçelim. Evet, ilk arkadaşımızın karakteriyle başladık. Görmüş olduğunuz gibi kendisi bir Slender. Ama bence gayet güzel olan bir Slender. Yani diğerlerine bakacak olursak renkli bir avatara sahip. Görmüş olduğunuz gibi şapkası falan, çantası da var. Bu arkadaşımıza 10 üzerinden 10 puan vereceğim. Çünkü bir kusurunu falan göremedim. Bir de renkli olması daha iyi olmuş bence. Evet, bir sonraki arkadaşımız görmüş olduğunuz gibi kahverengi bir karakter yapmış ve bence çok tatlı bir karakter. Hele şu sırtındaki kediye bayıldım. Onun dışında karakterde sadece eksik olan bir şey var. O da yüz arkadaşlar. Yani bu yüz yerine biraz da böyle kaygan bir yüz var. Belki o daha iyi olabilirdi fakat karakteri cidden 10'da 10'luk ama yüz olmadığı için 9 puan vereceğim bu arkadaşımıza da. Sonunda sıradaki arkadaşımıza geçebildik. Biraz uğraştım da. Evet, arkadaşımızın tipi de görmüş olduğunuz gibi böyle. Kendisi siyah bir avatar yapmış. Hatta biraz da kırmızılıklar var görmüş olduğunuz gibi. Karakteri yine 10'da 10'luk. Fakat bir şeyini beğenmedim. O da şu pantolon değil pardon. Şorttaki dövme oldu. Biraz kaba duruyor. Şu elindeki yine biraz da böyle geniş yaydırılmış kola doğru. Fakat bu bayağı böyle sıkı döşendiği için çok kaba duruyor orada. Onun dışında karakteri görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Ben beğendim. Bakalım siz kaç puan vereceksiniz? Ben bu arkadaşımıza 9.5 puan veriyorum. Hello Kitty arkadaşımızla devam ediyoruz. Arkasında silah var. Hello Kitty tatlı bir avatar ve en sevdiğim yüzü kullanmış. Bu arkadaşa direkt 10 puan vereceğim. Hiçbir kusur falan da yok arkadaşımızın. 10 üzerinden 10. Farklı bir Slender arkadaşımızla devam ediyoruz. Animasyonlar falan güzel. Fakat idle'ı ne bilmiyorum. Farklı bir animasyonu var. Saçlar pek olmamış gördüğüm kadarıyla. Şapkasını pek fazla beğenemedim. Ve saçlardan biraz puan kıracağım. Bu arkadaşımıza da 8 puan vereceğim. Sırada bacon saçlı arkadaşımız var. Üst altı bence gayet uyumuş. Yüzündeki bandaj da yani bir boşluk hissini gidermiş. Bu yüzü belki değiştirse olabilirdi. Fakat bence gayet güzel. Bir de ben bacon saçını çok sevdiğim için bu arkadaşımıza da 9 puan vereceğim. Diğer bir tatlı arkadaşımıza devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kendisi kedi maskesi takmış. Kedi diye yani umut ediyorum. Bana kedi gibi geldi çünkü. Yanında tavşan falan var. Görmüş olduğunuz gibi el falan sallıyor. Burada da şekerlemeler falan var. Arkasında kanat var. Bu arkadaşımızın karakteri güzel. Fakat şu kafasındaki şeyden dolayı mıdır bilmiyorum ya da küpeleri falan mıdır, biraz kalabalık duruyor. Ya karmaşa var biraz. Halloween'dan falan çıkma şeyler var. Burada da çilekler falan var. Biraz garip geldi ama tatlı bence şu yüz falan. Bu arkadaşımıza da 7 puan vermek istiyorum. Mavi avatarlı arkadaşımızla devam ediyoruz. Sipsiyah yerine böyle renkli avatarlar daha iyi oluyor bence. Onun dışında üstü pek olmamış. Biraz koyu kaçıyor ama ayakkabılarıyla saçları falan bayağı iyi olmuş. Onun dışında animasyon ve üst dışında gayet güzel avatarı var. Bu yüzden de arkadaşımıza 8 puan vereceğim.
Sıradaki arkadaşımız görmüş olduğunuz gibi bembeyaz karlar içerisinde bir arkadaşımız. Onun dışında yüzü bence gayet güzel. Gözlük uymuş, saçlar falan zaten güzel. Boynu da güzel. Fakat dediğim karmaşıklık görmüş olduğunuz gibi burada da var. Onun dışında beyaz avatar falan yapması güzel olmuş. Fakat şu kolundaki dövme yüzünden yarım puan kıracağım. 9,5 puan veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi sipsiyah ve azıcık da beyaz olan bir avatarla karşınızdayım. Bu arkadaşımızın toy animation falan var. Güzel olmuş. Şapka falan, yüze bakmak istiyorum bir saniye. Yüzü var mı? Aa, evet yüzü varmış. Aa bu şeymiş ya. 100 Robux'luk olan değilmiş bu. Farklı bir kafaymış. Neyse yine de bayağı güzel avatarı var. Ben gayet beğendim. Bu arkadaşımıza da 10 puan vermek istiyorum. Tamam. Farklı bir kız avatarla karşınızdayım. Yine beyazlar içerisinde bir arkadaşımız var. Bunu biraz eleştirmek gerekirse şuradaki saçlarını ben pek fazla beğenemedim. Maskeyi pek fazla beğenemedim. Çünkü çene yapısı da pek fazla uymamış. Onun dışında görmüş olduğunuz gibi pandası falan var. Arkada da çanta var fakat o da pek fazla gözükmüyor. Onun dışında karakteri bence güzel, toy animation da var görmüş olduğunuz gibi. Alt üst bence iyi olmuş. Bu yüzden de bu arkadaşımıza 8 puan vereceğim. Sırada bu arkadaşımız var. Tekrardan yine dövme sorunları var. Her tişörtte olduğu gibi. Onun dışında farklı bir yine animasyonu var. Bir de yürüyüşüne bakmak istiyorum. Yürüyüşü toy animation'mış. Wix'e de benzeyen yarım yamalak bir yüz. Ya çakma desek daha doğru olur ama yine de iyi duruyor. Ya şu uzaktan falan bakınca gerçeği anımsatıyor gibi bir şey. Onun dışında bu karakteri düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Pantolon falan güzelmiş bu arada. Üstünü de beğendim de. Şu dövmeler yine bir sorun çıkardı. Aa, saat varmış bu arada burada da. Bir daha şöyle bir bakınayım. Animasyon falan iyi gibi. 8 ya, 8 puan vereceğim. Görmüş olduğunuz arkadaşımız kırmızı rengini kullanmış. Altı çok güzel, üstü de güzel bence. Saçlar da gayet güzel. Fakat beğenmediğim birkaç yer var. Mesela gözlük, yüz ve arkadaki kar taneli bedavaydı herhalde bu, bilmiyorum. Bu dondurma mıdır nedir işte bu. Onun dışında karakter 10'da 10 yani ama bunlar işte biraz bozuyor işi. Bu yüzden 8 puan vermek istiyorum bu arkadaşımıza da. Diğer arkadaşımızın karakteri böyleymiş. Kot giymiş, üstte siyah falan filan. Fakat arkadaşımızın karakterini puanlamadan önce bir şeyden bahsetmek istiyorum. Arkadaşımız maşallah Rıfat'ın bütün karakterlerini çalmak istemiş. Bu arada bu karakteri daha yeni yaptı sanırsam. Biliyorsunuzdur yani bu karakteri, belki bilmeyenleriniz de vardır bilmiyorum. Şu örümcek adamlı. Şu zaten benim şeyimdi. Nasıl diyeyim, tulumumdu. Biz bunu Rıfat'la beraber ikiz olmak için yaptıydık. Bu arkadaş da çalmak istemiş malum.
Neyse, ben bir şey demek istemiyorum. Şu an geri dönmek istiyorum şu karaktere. Yani kot pek fazla olmamış gibi geldi bana. Onun dışında maskeyi çıkarsan da iyi olur. Çünkü saçlar zaten kalabalık. Hani bir de yüzün gözükmüyor. Sadece gözler var şöyle ucundan. Onun dışında sade tatlı bir karakter olmuş. Bundan dolayı da 8 puan vereceğim. Altın abimizle devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi altınlar saçıyor. Aa. Bak altın. Aa, bu ne ya? Hacker mı lan? Yok değilmiş. Çok korktum ben. Şu dondurma olmasaymış. Onun dışında işte altın maltın yani iyi. Gözlük falan da idare eder. Hani rengine yakın, tonuna yakın. Sarı saçlar falan var. Bayağı bir karışık aslında ya. Her şeyi takmış arkadaşımız. Onun için yüz, yani yüzü ben pek fazla sevmediğim için ya 2 puan kıracağım. Bu yüzden de 8 puan veriyorum. Onun dışında altın varaklı gayet iyi yani. Batman kıyafetli ablamızla devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kıyafeti Batman'li falan filan gayet hoş. Onun dışında robot animasyonu sadece bana kötü geldi. Diğerleri güzel bence. Saç, gözlük, yüz falan. Güzel, kıyafeti güzel. Sadece animasyonu kötü geldi. Bu yüzden 9 puan vermek istiyorum bu arkadaşımıza da. Bence gayet güzel. Bu avatarın hiçbir şeyini eleştirmeden direkt puan vereceğim. Bu avatar direkt 10'da 10. Benim gözümde 10'da 10 yani. Görmüş olduğunuz gibi siyah bir avatar. Üstündeki tişört bir tık garip ama artık ondan da puan kırmayacağım. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir avatarı var. Hiç eleştirmeye gerek yok. Direkt 10'da 10 veriyorum. Biraz hızlı olmaya çalışacağım. Çünkü biraz daha fazla isim olduğu için. Şöyle hemen bir karaktere bakıyorum. Ve sadece dikkatimi çeken şey şu kalpli yara bandı mı ne? İşte o. Onun dışında küpeler falan, karakter alt üst güzel uymuş. Hani siyah giymektense renkli bir şey giymiş. Gayet de güzel olmuş bence. Bu yüzden bu arkadaşımıza sadece küçük bir yara bandından dolayı 9.5 puan vereceğim. Direkt söyleyeceğim, yüzü hiç olmamış bence. Sadece benim fikrim bu. Onun dışında avatar güzel. Zaten şu kulaklığı ben de kullanıyorum. Telefon falan. Onun dışında alt üst gayet güzel. Gözlük de güzel. Küpeler de güzel. Saçlar zaten iyi. Animasyonda astronottu sanırsam. Gayet güzel. Onun dışında sadece 100. Aa, bu arada ninjası da varmış. Sadece 100'den puan kıracağım. Bu yüzden de 9 puan veriyorum. Sırada tatlı bir avatarımız var. Görmüş olduğunuz gibi pembeler içerisinde ve arkada Hello Kitty var. Bu da çok tatlıymış. Kulaklığı olsun, şuradaki ne bunlar, toka falan olsun. Gayet güzel. Aa, kolyesi bile varmış da beyaz avatar olduğundan pek fazla gözükmüyor. Onun dışında avatar bence 10'da 10'luk gayet güzel bir avatar olmuş. Avatarını bu arada çok fazla beğendim. Direkt böyle löp diye daldım ama olsun. Avatarını çok fazla beğendim. Fakat keşke üstündeki kahverengi olsaydı. Şöyle kahverengi kolej ceketleri var. Hem kafandakiyle de uyardı. Hem de güzel olurdu bence. Altındakiyle de uyardı. O da zaten böyle bej rengi midir nedir bilmiyorum bu rengi de. Güzel bir renkmiş zaten bu da. Onun dışında bu şey dişleri zaten çok fazla beğeniyorum. Böyle uzaktan bakınca da çok güzel duruyor. Ya bir tane tişörtten artık puan kırmak istemiyorum. Bunun için 10 üzerinden 10 puan vereceğim bu arkadaşımıza da.
Yine 10'da 10'luk bir avatarla karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi sipsiyah bir avatar. Şöyle göstereyim. Astronaut animation'ı var. Koşuş olarak da ninja kullanıyor. Zombi torsosu mu var bunda? Evet varmış. Bence gayet hepsi güzel. Hiçbirden puan kıramayacağım. Görmüş olduğunuz gibi avatar böyle. Bu yüzden de 10'da 10 puan veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi ördekli bir avatar. Gayet tatlı. Simide bu arada bayıldım. 600 zaten çok uyumlu. Fakat şu kulaklığın rengi sarı olsaydı bence daha güzel olabilirdi. Onun dışında bayağı güzel bence avatar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle. Şöyle göstereyim. Onun dışında bu karaktere de 9 puan vereceğim. Bakalım hemen şöyle bir. Görmüş olduğunuz gibi kalpler falan var. Havuç kulaklar ve sarı turuncu bir avatar. Bak gayet uymuş. Şu şortla havuçlar falan. Çok mantıklı yani. <laughs> Çok mantıklı. Torsosu zaten zombi. Bu neden yaptıklarını sanırsam artık anlıyorum. Şöyle ince belli oluyor ya. Ondan dolayı ben de almak istiyorum da biraz pahalı. 550 Robux'muş. Onun dışında lafı çok <laughs> kaynattık. Yüzü falan çok güzel. Bende de bu yüz var. Zaten saçlar gayet güzel. Bir tane ya da iki tane saç olması lazım. Öyle gibi gözüküyor. Onun dışında 10'da 10'luk bu arada. Hani hiçbir şey kıramayız buradan. Şöyle uzaktan da göstereyim avatarı. Bu avatarda görmüş olduğunuz gibi 10'da 10'luk. Yüzü falan her şey çok güzel. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların devamını istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.